ki bizi bırakmaya azmetiyorsun. Etme. Başka bir yer, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen niye derler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüğü kast ediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarını nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, vele kara olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun Etme Sen yüz çevirecek olsan Ay kapkara olur gamdan Ayın da evini yıkmaya kast ediyorsun Etme Bizim dudağımız kurur Sen kuruyacak olsan Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun Etme Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun Etme Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun Etme Şekerliliğin içinde zehir zarar vermez bize O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumuzu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Aramı bulaşan gözüm. Güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun. Etme isyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme.